Haydi. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Bağdat'tayız. yüz yirmi altı parti oturmuş. Müthiş bir şekilde çatır çutur kesiyor oğlum. Arkadaş WhatsApp numarasını atmış. Onu da kaydedelim. Herhangi bir problem olduğunda ulaşmamız daha kolay olur. yüz yirmi beş var. Herkes yüz yirmi beş olsun olsun. Amacımız o. Bir de bakmışsın yüz kırk beş olmuş babam. Güncelleme yakın. Lanet olası hayvanlar beni ablukaya almış. Onu bir durdurayım baba. Dur sen. Şöyle bir araya gir baba. Gir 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 gir. Ne kaldın oralarda kardeşim sen? Ne şöyle ha. Şurada ortaya gir baba. Başla. Ha. Şimdi oldu. Ulan sana kimse koruma atmamış mı? Tek başına orada çatır çutur kesiyor. Hı. Biz bir bakalım kime koruma atmışız. Korumalar part bölümünden. Evet, saltanat demiş. Evet, Spain. Koruma yok. Ben kime atayım? Başkana bir tane koruma atalım biz. Ha, koruma listesine ekledik. Onun atak katına biz de atarız. Bu da bize eklidir muhtemelen. Bakalım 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 ne varmış. Level'lara bakalım. Tümünden bak baba. O Legend on dört derece baş. Projektör. Garment olsaydı alırdım. Evet. Buraları da bir tık fena değil. S T R aldım. Hiçbir işime yaramaz.
Oğlum ben de premium var ama sen para vermezsin baba. Ben seni boşuna hiç umutlandırmayayım. Bizim bar bitmek üzere. Hemen bir reset atalım baba. Sen bir şehre git. Bir şehre git. Şehre git abicim. Evet. Bir at vardır. Hemen şöyle bir resetleyelim bunu. Yeniden başlat. Barımız fullensin. Zaten elli yedi dakikası kalmış. Ortalama bir saat. Abi bu ne kara tosmuş ya. İlk başa gelip duruyor arkadaş. Gir oğlum. Oo. Reis burada bekliyor. Max Blade. Max Blade. Evet girdik. Birazdan partiye gider baba. Ulan şuradaki neymiş abi, güzelmiş. Lanet olası. Kafasında bir tane hilal var. Güzel. Herhalde o düşük level çarlarda olabilir. Ne iş varmış burada? Gerçi o level'da buraya bırakmaz. Adam artı on basmış. Mustafa. Şövalye artistik yapıyor. Ulan oğlum var ya. Dur bakayım. Kesin bizim Türklerden olabilir veyahut da Mısırlı. Bu arada Silkroad Online'a Türkiye'ye hoş geldiniz. İyi eğlenceler dileriz falan filan feşmekan demek anlamına geliyor. Türkiye'de çok eğleneceksiniz umarım. yüz yirmi gelmediği sürece hiçbir şekilde eğlence olmaz orada. Bitti. yüz yirmi güncellemesi gelmediği sürece GAMEGAMİ yerinde kaldığı sürece ben gitmem. Gidenlerin de canı sağ olsun. <clears throat> Depoyu kontrol ediyor. Ulan bunlar nereden almış babam bu ya? Bu atları hiç sevmiyorum aslında ama mecburen burada bulundurmak zorundayız. Ne olur ne olmaz.
Ahır sorumlusu. Nefret diyor. Nefret mi lan bu? Hakikaten nefret lan. <laughs> Nefret ya, isme bak. Adama bak. Vitekin Dress demiş. Ee, açık ne mi? Açık mi? Neyse. Lanet olası. Canavar savunması falanı filanı genel. Absürt bilmem anormal, anormal bir şey. Endless. Güzel. Hadi be oğlum. Keşke ben seni diğer kuzeye kaydetseydim. Şimdi oraya gidecek. Ya oraya gitmeyecek. Direkt Bağdat'a geçecek. Direkt Bağdat'a geç kardeşim. Geçtik babam. Oha, ne oluyor oğlum? Şş, alo. Burada bir alangirik bir durum oluştu. Neyse. Bu şimdi buradan girecek babam. Şuradan dönecek. Vırt cırt aralardan Solet'i bulur. Şimdi şuraya gelince Silo makrosu. Silo makrosu V I P ve üzeri karakterlere açılır. Seçeneklerde bunun tabi auto e, atak sistemleri de vardı. Auto atak sistemleri. Tabi onun e, belli bir seviyede açılıyordu. Daha sonradan kapandı mı ne oldu bilemiyorum. Şurası iksir, iksir bölümü. Neyse H P, M P vesaire basarım. Auto atak bölümü gösterdiğini karşılar. Gösterdiğini affetmez. Hedef takibi. Ataklarımızı buraya yerleştiriyoruz. Herhangi bir silah vesaire koymanıza gerek yok. Koyarsanız da silah vesaire olabilir. Koruma bölgesinde bufflarını basıyor vesaire vesaire. Buradan en iyilerinden seçiyorsun abi. En iyileri muhtemelen alttadır. Vesaire vesaire işte. Kaydet deyip tekrar çıkıyoruz. Bu kafasındaki V I P. V I P benim şu anda book oldum. Açık. Bir ay daha aktif. O bitince muhtemelen bu da bitecek. Ben bunu açınca otomatikman saldırılara başlar. Hatta şöyle yapalım. Botu durduralım. Durdur babam. Şunu alet orasına bir tane çak baba. Lan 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 lan. Hop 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 hop. Orada kilitlendi mi bırakmayacağız. Tamam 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 babam. Tamam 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 tamam. Hop. Buna bir tek kaç aradan. Nasıl satayım et. Bunların hepsi giant lan yeri. Baba baba. Abi hiç sevmem bunları. Bunlar lanet olası, bunlar çok pis vuruyor. Böyle bulduğuna bak, durumuna bakma.
He, vur abicim şuna. Baba. Lan oğlum git başımdan, yatıracak beni. Yürü. Bak. Aslında burada güzel görevler açılıyor ama e, seviyemiz gereği hala görevimiz yok. Ben şunu şuradan çalıştırayım baba. Bak işte. Bot bulduğu için nerede olduğunu ben bilemiyorum. Tabii map'tan bakar bulursa. Map'tan bakarız. Kardeşim neredesin? Allah Allah. Ops. Nerede lan bunlar? He pardon. Partiden ayrılmıştı. Resetledi. Şimdi tekrar partiye girer. Bu arada parti arama açık mı? Parti arama açık ama bu vatandaş herhalde formda değil. Form olsaydı açar bulurdu. Bulamadığına göre demek ki formlu değil. Çünkü karakter otomatik arıyor. Başkan burada. Evet. Prensesimiz. Bu, ya bunu niye kabul etmiyorsun arkadaş ya? Ben anlamadım ki. Kaç kişi lan? Ha böyle ya, sekiz kişi. Eee basalım abi. Bak formlu değil. Bu evet, formlu olsaydı zaten ilk başta görürdü. Evet, Lure başlamış. Lure başlamış. Her şey yerli yerinde. Bardımız burada. Evet. Aslında muhtemelen o çar. Bakalım. Hepsi bronz. Buffları bronz. Bir arkadaşımız buffları silver. Bir arkadaşımız bronz. Başkan silver. Tabii benimki gold. Bir üstüm. Aslında platinyumdan düşmüştü de. İkinci kademede hadi oğlum. Bu arada V I P bufflarımız, physical ataklarımızı yüzde beş emilim. Büyü hasarımızı yüzde beş emilim. Fiziksel hasarımızı yüzde on artırma. Büyü hasarı yüzde on artırma. Saldırı oranı yüzde on artırma. Süper. Teşekkürler. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Bay bay.